Merhabalar, Örgühanem'e hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece dört sıradan oluşan ve yapılışı da oldukça kolay olan güzel bir örnek hazırladım. Örnek altı ilmek ve katları artı fazladan bir ilmekten oluşuyor. Örneğin daha anlaşılır olabilmesi için ben üç motif üzerinden size anlatım yapacağım. Bunun için on sekiz ilmek artı fazladan bir ilmek artı iki de kenar ilmeği olmak üzere toplamda yirmi bir ilmek ile size anlatım yapacağım. Dilerseniz örneğin yapılışına hemen geçelim. Örneğin ilk sırasını düz olarak örüyorum. Başka bir işlem yapmıyorum. Arka yüzü ve ikinci sıraya geldiğimizde ise ilmekleri ters olarak örüyorum. Ön yüze ve üçüncü sıraya geldiğimizde ise örnek kurulumuna başlıyoruz. Kenar ilmeğinden sonra bir tane düz örüyorum. Ve şişimi aksi yönde bir kere doluyorum. Bir tane ters örüyorum. Ve ardından gelen üç ilmeği beraber toplayarak ters örüyorum. Ve bir tane daha ters. Ve şişimi bir kere doluyorum. Buraya kadar bir motifi bitirmiş olduk. İkinci motif için bir düz, şişimi aksi yönde bir kere doluyorum. Bir ters, üç ilmeği yine beraber toplayıp ters örerek kesiyorum. Bir ters ve şişimi doluyorum. İkinci motifi de bitirmiş olduk. Üçüncü motif için bir düz, aksi yönde ters öreceğim için doluyorum. Bir ters, üç ilmeği yine ters örerek topluyorum. Bir ters ve doluyorum. Üçüncü motifi de bitirdik. En sonda kalan bir ilmeği düz olarak örüyorum ve kenar ilmeği. Arka yüze ve dördüncü sıraya geldiğimizde ise ilmekleri yine ters olarak örüyorum. Ters gördüklerim ter-, ters ve dolamış olduğum ilmekler de aynı zamanda ters.
Arka yüzü ters olarak ördükten sonra gördüğünüz gibi örneği dört sıra örerek bitirmiş olduk. Dördüncü sıramızdan sonra yine en başa birinci sıraya dönüp bir sıra düz, bir sıra ters ördükten sonra üçüncü sırada örneği artık kurmaya başlıyoruz. Ben size daha ilerlemiş olan halini göstermek istiyorum. Bakın oldukça güzel duruyor. Çok da zarif. Bu örneği istediğiniz her türlü örgünüzde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Arka yüzünün görünüşü de bu şekilde. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.